İlk siyasi tecrübesinin Türkiye'ye maliyetini hatırlatmaya çalıştığım Sayın Davutoğlu'nun başbakanlığıyla ilgili sorulması gereken ilk soru şudur. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı, iktidarı boyunca her istediklerini verdim dediği ama bakanlarına yönelik yolsuzluk soruşturmaları açılınca da yok etmek istediği paralel yapının amansız düşmanı, ayakkabı kutularının koruyucusu, yürütmenin ebedi başı, ülkesi bölgesel güç ama kendisi dünya lideri olan bin yüz elli odalı saraydaki milletin adamı başbakanlık koltuğunu emanet etmek için neden böylesine başarısız bir bakanı seçmiştir? Belli ki Sayın Davutoğlu selefi tarafından muhtemet görülmüştür. Peki bu muhtemedin itimadına emanet edilen nedir? Hal ve uygulamalarıyla ilan etmedik, etmekten çekinmedikleri şekliyle yolsuzluk soruşturmalarının kapatılması, üniter yapının imhası pahasına terörist başıyla yapılan pazarlıkların sürdürülmesi, paralel devlet yapılanması olarak adlandırdıkları eski işbirlikçilerinin ortadan kaldırılması ve bunların hepsi ile ilgi içerisinde yargının yürütmenin emrinde bir yapıya dönüştürülmesi.